Başka yerlerde de söyleniyor hocam. doksan dokuz esmayı sayan cennete girer. Burada da zikretti.
Evet.
Bu, bunu biz nasıl anlayalım? Yani direkt diliyle zikredip ezberleyen cennete girer mi yoksa ne şekilde denir?
Şimdi hakikat cihetiyle meseleye bakarsak doksan dokuz esmayı idrak eden, anlayan, Allah'ı bu manada tanıyan e, anlamını anlamak lazım. Ama zahirde doksan dokuz esmayı sayan e, cennete girer manası da çıkar mı? E, Allahu Teala dilediği kuluna bunu sebep kılabilir. doksan dokuz esmayı zahirde de saymış olan kuluna onu da cenneti takdir etmiş olabilir. Yani önünü de bu şekilde de kapamamak lazım. Yani zahiren saymak cennete girmeyi sağlamaz. Manalara vakıf olmak gerekir gibi şart da koşmak doğru olmaz. Çünkü Allah e, dilediği kuluna hiç ummadığı yerden rahmet eder. Falanca kuluna da der ki ey kulum sen doksan dokuz esmayı dünya hayatındayken her gün sayıyordun. Her namazdan sonra sayıyordun. E, bu vesileyle seni cennetime alıyorum diyebilir. Yani hüküm ona ait. O dilediğini yapar. Ama şimdi bak bunu diyebilir diyoruz ama onun cennete gitmesini zaten Levh-i Mahfuz'da da takdir etmiştir. Takdir ettiği Levh-i Mahfuz'da cennete gidişini takdir ederken de sebep de belki bunu yazmıştır. Yani bu kulum doksan dokuz esmayı ezberleyecek, her namazın ardından da okuyacak diye yazmıştır. Olabilir. Allah bu. Mülk onun. Dilediğini yapar. Onun için tabii o konuyu da böyle geniş bırakalım. Allah ne dilerse onu yapar.